Herkese selamun aleyküm. Bugün döner efsanesi oynayacağız. Şöyle dilimizi seçelim.
Türkçe konuşalım.
Ya bizim dil ne kadar değişik amına koyayım ya. Bir de Rusya'ya bakalım.
Давайте говорить по-русски.
Davay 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 da. Şaka yaptım. Bir dakika, bir şey fark ettim. Lan Brezilya niye Portekiz yazmışlar amına koyayım. Her neyse. Gerçek.
Türkçe konuşalım.
Hadi bakayım. Daha önce bu oyunu hiç oynamadım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ya hay ananı sesini sikeyim ya.
Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Kapı. Hay amına koyayım ya. Kapat amına. Ya üst kat senin ananı sikeyim ya. Tadilat mı veriyorsun orospu çocuğu? Neyse. Başla. Ananı kapanı. Evet, reklamın yüzünden oyundan çıktı. He, çıkmamış tam. Güne başlar ya gelmesi. Dur, döner fiyatına bakmadım.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş buldum baba, hayır.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Yok.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Tamam.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Piç ya.
İyi eğlenceler.
Dönerin yağını sil. Amına kodumun elemanı. Bu bizim elemanımız mı bu arada? Her neyse. Ne yapacak? Ya çalış amına.
Emrinizdeyim.
Ne bu? He, anladım. Dur şunlardan bakalım. Ya oyun sesini siki. Orospu çocuğu oyun. Tam kalmadı herhalde. Gir içeri amına kodumun elemanı. Döneri açtık. Ha, döneri bıçağı mı alacağız? He he he. Bak. Şimdi anladım. Drrrr. Ya ben döneri kesim de geleyim ya. Tamam, döneri kestik. Şimdi bunu he. Ya bir kere arkadaşım oynarken gördüm de. Ya amına koyayım ya.
Anlaştık.
Tamam. Patatesimiz pişti herhalde. Tamam. Bir daha kesek oğlum, bu yetersiz. Neyse. Oğlum bu oyun ne kadar değişik lan. Azıcık anladım. Ha, müşteri yok. He. Dur. Ya siktir sen de kapat şunu ya. Piç. Patatesimiz de çıktı.
Ya müşteri yoksa ne işe yarıyor amına koyayım? Ha? Böyle dükkanın amına koysunlar. Dayı anca gelsin, senin o sakalını sikeyim ben ya. Orospu çocuğu. Daha üçünü vereyim. Bak aşağı ver, 20 lira ver abi. Bak. 1 lira indirim yapmışım bak. Nereden bulacağım 1 lira indirim yapanı sen? Aba bu adamı. Bu ne lan? O göğüs kılı ne lan? Aman Allah tövbe. Abi ya da amına hamile misin? Neysin orospunun evladı. Siktir ol git, paramı ver hele benim. Piçin evladı ya. Anca yersin anca. Orospu anca yersin keltoş. Oyunu kavradım bu arada. Kavradım oyunu biraz. Şimdi 28 1 liramız oldu. 28 TL'miz oldu. Bir dakika kaldı. Hadi. Hadi. Müşteri. Aba aman Allah. Lan. Kilo ananı sikim o bıyık. Bıyık mı ne yedin amına adamı çocuğu, zehirlendin mi ne ettin? Uyan ananı sikerim seni.
Sorun değil.
Bunu gelirse bir daha almayın. Bir daha almayın. Aman korktum lan. Aba neymiş lan? Neyse. Abi sen tavşan mısın öyle? Bu tavşan mı? Gel emmisi gel. Gel emmisi. Sikimi duyur musun? Estağfurullah, siktir git tavşan dişi sana amına adam şöyle. Sikeceğim ya. Bir müşteri gelse var ya. Dayı. Paranı ben vereyim, git o şaş gözünü düzelttir ananı sikeyim. Elim bazı şeylere takılıyor. Kusura bakmayın. Paramı ver. Süre bitiyor. Paramı ver. Görüşürüz. Gün bitti herhalde. Gün bittiyse video da bitti. Herkese görüşürüz. Bay bay. Görüşmek üzere.